Kur'an kemal-i azamet ve kemal-i mehabetle Ya eyyühen nebi cahidil kuffâre vel münâfikîne vagluz aleyhim ve me'vâhum cehennem. Ey şanı yüce Nebi! Allah ya eyyühen nebi dediği zaman öyle müstesna bir hitapla Resulullah'a tevcihi kelam ediyor ki, bundaki inceliği ve sırrı kavrayabilsek, Resul-i Ekrem'in nasıl arş-ı kemalatta olduğunu müşahede etme imkanı, kapısı açılmış olur bize. İlk defa bir ahdlamı taşıyan kelimenin başına bir harfi tarif getiriyor. Binlerce peygamberin, yüz binlerce peygamberin içinde olsa, binlerce sıddıkın, yüz binlerce sıddıkın önünde bulunsa, milyonlarca şehidin önünde serdarlık yapsa, yine bakan ehli basiret tarafından tanınabilecek büyük insan demektir bunun manası. O kadar maruf ki, ama bu marufiyeti zihni bir mana ile ele alırsak, Habibim şu da anlatılır, İnsanların çoğu da senin büyüklüğünü anlamayacaklar. Senin büyüklüğün seninle benim aramda malumdur. Ben sana nebi derken, ben büyüklüğünü ahdi olarak zihni düşünüyor, ona göre sana ey şanı yüce nebi diyorum. İşte bu manada vardır burada. Cahidil kuffâre vel münâfikîn. Bir emrim de sana şudur. Kafirlere ve münafıklara karşı cihat ilan edeceksin. Küfür ve nifak senin düşmanın olacak. Küfre ve nifaka karşı cihad ilan edeceksin. Tabi bu vaziyette senin karşına küfre sahip çıkan kafir çıkacak. Nifaka sahip çıkan münafık çıkacak. Peygamberin düşmanı küfür ve nifaktır. Küfür ve nifak da peygamberin düşmanıdır. Müminin düşmanı küfür ve nifaktır. Küfür ve nifak mümine düşmandır. Ama mümin küfür ve nifakın karşısına çıkarken küfre yapışan, nifakın kuyruğuna tutunan kimse müminin karşısına çıkacaktır. Düşman olarak çıkacaktır. Sen de küfre ve nifaka karşı cihat ilan ederken karşına kafirler ve münafıklar çıkacaktır. Alabildiğine ve tam manasıyla onlara karşı cihat yap diyor. Cihadı, cihadı anlatırken arz edeceğim mevzumuz cihat değil. Vagluz aleyhim mevzumuz budur. Ve onlara karşı galiz ol. Gılzet, galiz olma, katılık, kabalık gibi bir manaya gelir. Fakat burada bu mana melhuz değildir. Haşa, Allah sevdiği Habibi edibini insanlar arasında kaba ve sapa olmasını istemez. İstemediği gibi böyle bir emirde de bulunmaz.
Başka bir ayette وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Eğer sen katı kalpli ve kaba sapa bir insan olsaydın, çevren senin dağılır gider, seni yapayalnız bırakırdı diyor. Allah Resulü fıtratı itibariyle Cibril-i Emin'i çok geride bırakacak bir inceliğe, bir sır insan olma keyfiyetine sahipti. Ama kafire karşı, münafıka karşı şedid olması gerekiyordu. Allah'ın müsamaha etmediği, cehennemime koyacağım dediği insana Allah'tan daha fazla şefkatin ileriye sürmek suretiyle onu himayeye kalkışman Allah'a karşı ayrı bir suyu edeptir. Af buyurun, ayrı bir terbiyesizliktir. Onun için Habibi edibine, kafire, münafıka karşı çetin, zorlu, şiddetli ve gılzetli olmasını emrediyor.